İlahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alel salati, hayya alel salah. Hayya alel felah, hayya alel felah. Kad kâmet salat, kad kâmet salah. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Çıkmayın ya.
La ilahe illallah.
Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Allahümme Rabbi daveti tamme ve salatun kaime. Ati Seyyidina Muhammedin el vesilete vel fazileten derecet rafiye ve basu makamen mahmuden illezi vatteh inneke la tuhliful mi'ad. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Allahu Ekber. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakime sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Kul ya eyyuhel kafirun la a'budu ma ta'budun ve la entum abidun ma a'budu ve la en abidun ma abedtum ve la entum abidun ma a'budu. Lekum dinukum veliyedin. Allahu Ekber. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakime sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin.
İzâ câe nesrullâhi vel feth ve ra'eyten nâse yedhulûne fî dînillâhi efvâcâ fesebbih bihamdi rabbike vestağfirhu innehu kâne tevvâbâ. Allahu Ekber. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Allahümme ente selam ve minke selam tebarek ya zel celali vel ikram.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed salaten tuncina biha min cemil ahval vel afat ve takdi lana biha cemil hacat ve tutahhiruna biha min cemil seyyiat ve terfa'una biha indeke ala derecat ve tubellighuna bi aksal gayat min cemil hayrat fil hayat ve ba'del memat. Amin ya mucibed davat. Velhamdülillahi rabbil alemin.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Âmener Rasûlü bimâ unzile ileyhi min rabbihi vel mu'minûn. Kullun âmene billahi ve melâiketihi ve kutubihi ve rusulihi. La nufarriku beyne ahadin min rusulihi. Ve kâlû semi'nâ ve ata'nâ gufrâneke Rabbena ve ileykel mesîr. La yukellifullahu nefsen illâ vus'aha. Leha mâ kesebet ve aleyhâ mektesebet. Rabbena la tuâkhizna in nesînâ ev ahta'nâ. Rabbena ve la tahmil aleyna isran kema hamaltehu alellezîne min kablina. Rabbena ve la tuhammilna ma la taqate lena bih. Ve'fu anna veğfir lena verhamna. Ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Sadakallahul azim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.
El Fatiha. Dersimiz var mı bu akşam? Kısa olarak.
Burada mı? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ala Resulina Muhammedin selavat. Mesnevi Nuriye 63. Şu hatime dört çeşit hastalıkları beyan eder ve tedavi çarelerini gösterir. Bu asırda en büyük temelde hastalık, ruh hastalık, ruhsal hastalık dört taneymiş.
Evet.
Ben başlıklarını söyleyeyim, sonra bir tanesini okuyacağım. Yeis, bir tane ümitsizlik. Allah'tan ümidini kesmek, kendine değer vermemek, kendini anlamsız kılmak. Bir tane bu. Allah'tan ümidini kesmek. İkincisi ucup. Yaptığı şeye güvenmek. Ben var ya benim gibi var mı sana? Ucup. Hastalık. Üçüncüsü gurur. Bu ucuba benzemiyor. Yani gururda hiçbir şey yok. Herkesten üstün zannediyor. Ucupta ise ameline güveniyor. Var ameli. Bu beni kurtarır zannediyor. Allah'ın rahmeti olduğunu, İsa'nın lütfu keremi olduğunu değil de kendi yaptığını zannediyor. Gurur ise hiçbir şey değil diyor. Herkesten üstün görüyor. Acayip bir şey yani böyle.
Aptal.
Tuhaf. He?
Aptal yani.
Ya aptal değil de hastalık yani bu. Aptal olsa iyi.
Hastalık doğru.
Dördüncüsü çok önemli hele bu köyde. Suizan. Kendisini merkeze koyuyor. Kendisini hiç kusur almaz. Böyle herkese olumsuz düşünür. Yani beğenmezsin dışında böyle şöyle onun iyiliklerini hiç sayar.
Beğenmez.
Bir kötülüğünü çok muzam eder, çok büyütür.
Veyahut da yani ben bunu yapıyorum, bir kötülük olsun yapıyorum, o da yapabilir.
Yani evet ben zaafım var diyelim, ben sigara içiyorum diyeyim mesela veya ben ne bileyim televizyona bakıyorum, şunu yapıyorum.
Evet.
Onda da vardır. Bunun çeşitleri çok da suizan en temelde yani ben merkezli düşünmek.
Çok, evet.
Şeytan mesela, şeytanın sıfatları bu. Şeytan, Kur'an'da geçen şeytanın sıfatları bunlar. Şeytan yeis etti. Kur'an'da geçiyor. Yani Allah'tan ümidini kesti İsmail Aga. Allah'tan ümidini kesti. Onun için bir ayet-i kerimede ancak kafirler Allah'tan ümidini keser diyor. Müslüman ümidini kesmez. Ne olursa olsun. İkincisi şeytan Kendi yaptığına güvendi. Yani secde ediyordu ya, semanın her yerinde secde etti. Kendi şeyine güvendi böyle. Ameline güvendi. Gurur yaptı. Niye? Dedi ki o topraktan ben ateşten dedi. Üstünlük sıfatını bedensel zannetti.
Evet.
Yani kapitalizm buradan çıktı işte. Yani makam, para, imkanlardan dolayı insan herkesten kendisini farklı zannetmesi. Üçüncüsü de dördüncüsü de suizan. Artık böyle bir hastalık mı? Allah kimsenin başına vermesin. İlk önce başkasına yapar bu. Yani iyiliklerini hiç öne çıkarmaz. Bir kötülük görse onu zamlandırır onu. Ekler de ekler. Her zaman da geneller onu. Mesela bir hata kusur görse, sen var ya 7 sene önce de arabaya binerken bana böyle demiştin. Ben anlamamıştım ama şimdi bak anlıyorum gibi. Ta 7 sene önce yani. Gibi. Ben bunlardan bir tanesini okuyayım. En acayibi yeis. Ümitsizlik. Arkadaş amele ve taata muvaffak olamayan azaptan korkar, yeise düşer. Amele. Yani mesela haramlardan çekilmeye muvaffak olamamış. İkincisi taate. Eylem yapamıyor. Mesela iki tane farklı.
Eylem yani haramdan kaçmak için.
Fiil, namaz, oruç mesela namaz, zekat.
Evet.
Mesela camiye yapılması gereken şeyler var. Yani hayır hasenat, fiil, oruçtur, namazdır, zekattır. Yani böyle eylemsel ibadet. Ötekisi ise haramlardan kaçmıyor. Amel değil ama yani
Kaçmıyor mu? Kaçamıyor mu?
kaçmıyor. Kaçamıyor değil, kaçmıyor.
Evet.
Kaçamazsa mesul olmuyor. Amele ve taata muvaffak olamayan azap da var. Bir de din varmış böyle. Binde din duyuyor. Hem sabaha kadar hiç uygun olmayan videolara giriyor. Bir de yatsı okundu namazı da kılmıyor. Sabaha da kılmıyor. Ya kalkamıyor. Niye kalkamıyor biliyor musun? Kalkmak istemiyor. Nasıl istemiyor? Namaza niyeti olan akşam erken yatar. Çok iyi biliyorsun ki 1'de 2'de yatarsan sabah namazı gidecek.
Evet.
Yani bunu bilerek yapıyor. Yani. Niçin büyüklerimiz erken yatardı? Şimdi de yatıyorlar. Ben niye erken yatıyorum ki? Sabah namazım var. Yarın kaçırsam ne olacak ya? O gün ne oldu ki? Yaşasa ne olacak ki? Ya demek ki amele ve taata, günahtan kaçmaya ve fiili ibadeti yapmayana, bu dini de duymuş, din de var, Allah var, ahiret var, azaptan korkuyor. Bu sefer azaptan korkunca yeise düşüyor.
Ümitsizliğe düşüyor. Olan günahlar bir sürü. Hiç farz da yok veya az farz var. Ümitsizliğe düşer. Hayır düşme diyor. Böyle bir meyusun gözüne dini meselelere, böyle bir meyusun yani böyle ümitsiz bir insanın gözüne dini meselelere munafi, etna ve zayıf bir emare, kocaman bir buhran görünür. Böyle bir adam hem günahdan kaçamamış hem de pek namazın niyazı yok. O zaman der ki ya din de öyle ama baksana ya falancalar da onlar da yapamıyor. O da yapamıyor. Şunlar da yapamıyor. Hem de din yani doğru olduğunu kim söylüyor ya? Elbet bir şey olur. Hani toplumsal kelimeleri topluyorum. Ya o ahirette bir şey olur. Allah gafurur rahimdir diye küçük bir şeyi çok büyütüyor. Yani kendisini daha alçak insanlara kıyas ediyor. Benim meyhanem yok ki ya diyor. Ben içki içiyorum ama meyhanem yok diyor mesela adam gibi. Böyle birkaç emare elde eder etmez, diğer emarelerin saikasıyla ilan isyan ederek İslam dairesine çıkar, şeytanın ordusuna itaat eder. Ha böyle dine böyle diyelim ki ya kim görmüş ahireti, gidip de var, kafasını kırıldı. Hani bizim köyde derler de işte.
Gidip de gelen de var.
Ha gibi. Oysa kendisi yani. Gelen var tabii, gidip de gelen. Sen buraya daha önce mi gelmiş miydin? Niye geldin o zaman? Gidip de gelen var. Kim o sen? Senin duyguların. Beka istiyorsun, ebed istiyorsun. Buralı değilsin ki. Bedenen karbon, hidrojen, azot, hıyardan, domatesten, lahanadan, çaydan aldın. Beden. Senin bunun bedenle sen değilsin ki. Ruhla sen sensin. Ruhla sen insansın. Merhametin, vefa, hayan hiç buralı mı? Değil. Ha, o sensin. E nereden geldiyse oralısın sen. Bak gelmişsin yani. Demek ki yani kim görmüş ya onlara da bak ya o kimin kafası kırıldı gibi böyle güya kendisi de inanmadığı bir şeyi en ufak bir şeye hemen tutunuyor. Saygı, ilan isyan ederek İslam dairesine çıkar, şeytanın ordusuna itaat eder. Binaenaleyh amele muvaffak olamayanlar yese düşmemek için şu ayete müracaat etsinler. Ha, şeytan diyor ki sana senden de adam olmaz ya sen. Sen de ne olur ya adam olsaydın ya <laughs> baksana ne aldısın diyene Allah bir çıkış yolu gösteriyor. Bir ip atıyor. Sanki denizde boğulmak isteyenler bir can simidi atıyor. Harika bir kapı gösteriyor. Bu ayeti okuyorum, kesiyorum. Bak Allah bir kapı gösteriyor. Bak ne diyor biliyor musun? Böyle bir durumda mısın ha? Herkesin kısmen var. Çünkü yani bir sürü günahlarımız var, amele yapamadık geçmişimizde. Öyle değil mi Alaaddin abi? Bir sürü şey. Böyle olunca Allah diyor ki Celle Celaluhu Bismillahirrahmanirrahim. Kul ya ibadiyellezi esrefu ala enfusihim la taknetu min rahmetillah. İnnallâhe yağfiru zunuben cemiyya. İnnehu huvel gafurur rahim.
Diyor ki Kul ya ibadiyellezi esrefu, ey Allah'ın kulları. Nefislerini aşan kullarım yani. Haddini aşan kullarım. Ala enfusina. Allah'tan ümidinizi kesmeyin. La taknetu min rahmetillah. Niye kesmeyelim diyor Cenab-ı Hak. Niye Allah'tan yani benden ümidi kesmeyin? İnna Allah muhakkak ki yağfuru zunuben cemiyya. Ne kadar günahınızda varsa bir daha dönmemek şartıyla. Bak. Yani dönmemek işte. Bu sefer Kur'an'da başka ayette bir daha dönülmeyen bir günaha tövbe edilirse Allah üzerine alıyor. Bir daha dönülmez o günaha. Peki hemen aklımıza şu gelebiliyor. Ayeti bitirmedim daha. Peygamberimize bir sahabe geliyor. Ya Resulallah günah yaptım diyor. Tövbe et dedi. Bak şimdi. Hepimizin aklına geleni söyleyecek. Dedi ki tövbe ettim ya Resulallah ama gene düştüm diyor. Gene tövbe et dedi. Tamam. Ya Resulallah. İsmail Aga bak. Ya Resulallah gene düşsem dedi. Bu adam demek ki dibine kadar götürecek yani. Ya düşsem tövbe et. Gene düşsem gene. Baktı ki götürecek. Allah Resulü dedi ki aleyhissalatü vesselam kul tövbeden usanmadıkça Allah affetmekten yorulmaz. Kul usanmadıkça tövbeden Allah yorulmaz affetmekten.
Affetmenin bir şey.
Şimdi Mustafa dağ kadar, dünya kadar günahın olsa Allah haşa onu affedemez mi?
Eder. Evet.
Yani Allah aciz mi?
Yani layık değiliz diye bir düşünce geliyor.
Ha şu layık gibi değil. Layık olmasan elini kaldıramazsın.
Ha.
Tövbe edemezsin. Çünkü Hazreti Ali ve Hazreti Osman radıyallahu anh'dan geliyor. Hadis diyor ki Allah tövbesini kabul etmeyeceği bir kulunun ağzına, diline tövbeyi nasip etmez.
O zaman garanti gözüyle bakabilir miyiz? Yani?
Evet, inşallah.
Ayet öyle diyor değil mi?
Milyon olarak.
Mesela biz haca çok kafile götürdüm, ümreye çok. Deriz ki biz kafile son artık ayrılıyor. Sizin ilk günahınız şu olacak. Tamam da haçtan geldik mesela, acaba Allah beni affetti mi günahlarımı? İlk günah bu. Bu Allah'a suizandır. Allah'a böyle ona uygun olmayan bir şey yapıyorsun. Allah aciz mi senin günahını affetmekten? Yok. Tamam ya yaptın. Tamam şimdi peki çaresi ne? Peki tövbe nasıl çare? Alaaddin abi diyelim ki günah var. Peki bunun tövbesine illa elini kaldırmak değil. Namaz tövben varsa, namaz varsa onun tövbesi hemen kazaya başlamak.
Tamam. Diyelim ki içki içildi. Kumar oynadı. Onun tövbesi var mı? Onun tövbesi kavli. Yani fiilen tövbesi mümkün olanın tövbesi, mesela zekat vermedi. Şimdi imkanı varsa ver. Onun tövbesi o. Kazasını yap. Mesela namaz kılamadın, oruç tutamadın sen ama ne bileyim harama baktın, zekat vermedin, içki içtin, kumar oynadın. Onun fiili bir tövbesi yok yani fiili. Yani mesela namaz gibi kazası yok yani.
Aynen.
Zekatın
Var mı? Yani onun var. Dolayısıyla ha?
kavlidir o. Kavli değil ki.
Yok yok, onun tövbesi şey, imkanı varsa vereceksin böyle.
Zekatını ver. Evet.
Şimdi diyor ki innehu muhakkak ki huvel gafurur rahim. O Allah çok çok affedicidir.
Gafurur Rahim.
Evet. Yani şey, şiddet şeyiyle geliyor. Yani Allah çok affedici, çok bağışlayan gibi bitirir ayetleri. Çok bağışlayan, çok affeden, çok merhamet eden. Ama o bize diyor ki ben çok affediyorum, sen affet.
O zaman acaba affedildik mi düşüncesi şeytandan geliyor değil mi?
Yok, o şeytan yapıyor. Şeytandan geliyor.
Tuzağa düşürmek için.
Mesela diyelim ki Mustafa, değil değil bak şimdi sen beni dinle.
Ama da çok da yani öyle gururlanmamak da
Yok yok kullanamam. Şimdi mesela diyelim ki dönülmedi Mustafa.
Şükredersin, memnun
O günaha bir daha dönmedi. Allah üzerine alıyor inşallah. Ayet başka ayet var. Diyor ki bir daha dönülmeyen günaha yapılan tövbe üzerine alıyor. Bilmiyorum. Tamam. Çünkü şeytanın en büyük özelliği arkadaşlar size günah işlettirmek değil. Şeytanın gayesi, ben acayip şeyini söyleyeceğim. Risale-i Nur'daki psikolojisini söyleyeceğim. Şeytanın vazifesi bize günah işlettirmek değil esas gayesi. Ne o? Günah işletip ümitsizliğe atmak. Günah ümitsizliğe atar. Ümitsizlik günahtan daha beter günahtır.
Mühürlemek gibi bir şey oluyor.
Yani bakın günahın bir derecesi var. Ama ümitsizliğin günahın derecesi yok. Çünkü bak diyor ki ancak benden kafirler ümidini keser diyor. Şeytan ümidi kestirmek için günah işlettiriyor. Günah sebep, sonuç yeis. Ha?
Ümidini kesen mesela, yani
Günahtan beter daha günahtır.
tamam ümidini kesen mesela zahirden yani düşündüğün zaman o zaman hiçbir şeyden lezzet almaması lazım.
Yani zaten ümidini kesen hayat anlamsızlaşıyor, hiçbir değer yargıları kalmıyor. Artık yer yer gidip gelmeler yaşıyor intihar için böyle.
Günaha da devam ediyor.
Ya inkar edecek çok şiddetli vicdanını susturmak için inkar edecek, mütecaviz dinsiz olacak. Ya da inkar edecek veya Risale-i Nur'u okuyup bu ümit verici dersini dinleyecek.
Tabii
Başka hiçbir şansın yok. Çünkü ben dünyayı dolaşıyorum. Başka şey yok hayalimde. Bak bu ayeti var. Kul ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim la taknetu min rahmetillah. İnnallâhe yağfiru zunuben cemî'â. İnnehu huvel gafurur rahim. Sadakallahul azim. El Fatiha. Gel de öpme ha bu ayeti. Bu ayetten daha bu akşam bugün ne müjde duydunuz?
Allah razı olsun.
Değil mi?
Evet.
Bugünkü en büyük müjdemiz bu.
Evet.
Bu caminin hürmetine Cenab-ı Hak ikram etti.
Demek ki ümitsiz şimdi hani mesela kaderi tenkit eden başını örse gurur kırar diyor.
<laughs>
Kaderi tenkit eden de yani yaşamış olduğu hayattan da lezzet alamıyor. Demek ki bu da onun ayarı.
Evet. Yani buradan alacağım şu. Ne olursan ol, Allah'tan ümidini kesme.
Evde telefon ettiler. Ha.
Heh.